Arkadaşlar, ben Profesör Doktor Hüseyin DOĞRAMACIOĞLU, Kilis 7 Aralık Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü öğretim üyesiyim. Uzaktan eğitime başlıyoruz. Bugünkü dersimizde Servet Fünun Edebiyatı, hikaye ve romanı göreceğiz. Servet Fünun Edebiyatı'nın en önemli hikayecisi Halit Ziya Uşaklıgil ile başlamak istiyorum. Halit Ziya Uşaklıgil'in hikayeleri anlatım ve teknik özellikler bakımından romanlarıyla aynı çizgidedir. Daha çok kuvvetli iç ve dış gözlem yeteneği olan yazarın hikayeleri romanlarına göre daha doğaldır. Hikayeleri üslup bakımından daha zengin, lirizmle iç içedir. Yazarın hikayelerindeki dili romanlarından daha sadedir diyebiliriz. Hikayelerinin konuları milli ve yereldir. Hikayelerinde halktan kişilere yer verir. Kimi hikayelerinde mekan olarak Anadolu'da yerini almıştır. Mahalleye Mevkuf, Dilhoş Dadı, Raife Molla, Altın Nine, Keklik İsmail, Kar Yağarken, Ali'nin Arabası gibi hikayeleri milli ve mahalli özellikler taşır. Halit Ziya'nın belli başlı hikayeleri şunlardır. Bir Muhtıranın Son Yaprakları, Bir İzdivacın Tarihi Muaşakası, Heyhat, Dolgun, Solgun Demet, Sepette Bulunmuş Bir Hikaye Sevda, Hepsinden Acı, Onu Beklerken, Aşka Dair, İhtiyar Dost, Kadın Pençesi, İzmir Hikayeleri, Bir Şiiri Hayal şeklinde sıralanabilir. Tanzimat'la beraber başlayan Türk romanı Servet Fünun döneminde Namık Kemal'in açtığı sanatkârane üslup ile gelişimini devam ettirmiştir. Bu dönemde roman gerek üslup gerekse teknik bakımdan önceki döneme göre büyük bir gelişim göstermiştir. Tabi Tanzimat dönemi ile Servet Fünun dönemi arasında farklılık vardır. Romanda Tanzimatçılarda görülen kurgu hataları, üslup eksiklikleri, acemilikler Servet Fünun döneminde kaybolmuştur. Roman tekniği modern ve sağlamdır bu dönemde. Olayların örgüsü, işlenişi, konuşmalar başarılı bir şekilde verilmiştir. Yazarlar eserde kişiliğini gizlemişlerdir. Batılı anlamda Türk romanı Servet Fünun döneminde yazılır. Servet Fünuncular Tanzimat'la başlayan dilde sadelik anlayışından uzak durmuş, aydın kesim için süslü ve sanatlı bir dille eserler yazmışlardır. Onlar estetiğe önem vermiş, bu da beraberinde dil zenginliğini getirmiştir. Ancak sanatkârane üslup anlayışı eserlerde kullanılan dilin kimi zaman anlaşılmaz hale gelmesine de neden olmuştur. Sanatçılar duygu ve düşüncelerini anlatabilmek için Arapçadan, Farsçadan, Batı edebiyatından sözcük ve tamlamalar kullanmışlardır. Batı edebiyatının etkisiyle kısa cümleler kurmaya özen göstermişlerdir Servet Fünuncular.
Yazılarda Fransız cümle yapısının etkisi görülür. Söz diziminde yenilikler yapmışlar, kesik cümleler kullanmışlar, sıfatları ismin sonunda kullanmışlar, fiilsiz cümleler oluşturmuşlardır. Servet Fünun romanının tema özelliklerini ya da işte genel olarak özelliklerini şöylece sıralayabiliriz. Tabi Tanzimat sanatçılarına önce bakmak gerekiyor. Mukayeseli olarak anlatmamız daha doğru olur kanaatindeyim. Tanzimatçılar devrin koşulları gereği dışa dönük sosyal yazarlardır. Yapıtlarında işledikleri konular da tabii ki doğal olarak sosyal temalıdır. Bu temalar yanlış batılılaşma, görücü usulüyle evlenme, esaret yani kölelik gibi sosyal konulardır. Servet Fünun sanatçıları ise yaşadıkları dönemde siyasal baskılar, sansür nedeniyle bireysel konulara yönelmişlerdir. Bunun sonucu olarak sosyal içerikli temalardan uzaklaşmışlardır. Eserlerinde hayal hakikat çatışması, başarısız aşklar, karamsarlık gibi bireysel temaları işlemişlerdir. Yazar yaşadığı toplumdan ayrı düşünülemez. Onun için yazarın yaşadığı toplumu da dönemle beraber değerlendirmek gerekir. Bu açıdan her yazar kendi eser verdiği dönemin zihniyetini, sosyal ve kültürel durumunu doğal olarak yansıtacaktır. Kısacası yaşamın gerçeğiyle romanın gerçeği birbiriyle örtüşmez. Ancak roman gerçek yaşamdan, içinde yaşadığı toplumsal, ekonomik ve kültürel ortamdan etkilenir. Üretildiği toplumun yansımalarını içerir. Mavi ve Siyah romanının yazıldığı dönemde basın hayatı görülmektedir. Biz buna matbuat hayatı diyoruz. Aşk-ı Memnu'da Beyoğlu'ndaki yaşam, eğlence merkezleri yer alır. Servet Fünun romanında konular İstanbul'daki seçkin kişilerin yaşamından, özellikle batılı çevrelerden alınır. Hayal kırıklığı, üzüntü ve başarısız aşklar romanlara konu olur. Servet Fünun ile Tanzimat romanının karşılaştırılması ile ilgili birkaç şey daha söylemek istiyorum. Tanzimat döneminde yazarlar roman türünün ilk örneklerini vermişlerdir. Halka seslenebilmek için yazmışlar. Bu yolda meddah ağzını kullanmış, öğreticiliği amaçlamışlardır. Bu açıdan Tanzimat romanları teknik olarak kusurlu ama bu tür yaygın hale getirmeleri açısından da önemlidir bu dönem yazarları. Yazarlar romanlarında halkı göz önünde bulundurmuş, görüşleriyle kahramanları üzerinde etkili olmuş ve romanlarının olay akışını sık sık keserek okura bilgiler vermişlerdir. Edebiyatımızda batılı anlamda esas roman Servet Fünun'la başlar. Servet Fünuncular realist ve naturalist yazarları, psikolojik roman çığırını açan yazarları ve onların roman anlayışlarını örnek almışlardır.
Toplumsal yarar içeren sosyal konular, yani cariyelik, görücü usulüyle evlilik, köle ticareti, yanlış batılılaşma gibi konular Servet Fünun'da gitmiş, yerine kişisel konular, özellikle aşk konusu romanlara hakim olmuştur denilebilir. Tanzimat romanlarında kişilerin psikolojik çatışmalarına çok az yer verildiğini, yazarların görüşlerinin roman kahramanları üzerinde etkili olduğunu, romanlarda gösterme tekniği yerine öykülemenin ağır bastığını da söyleyebiliriz. Bu dönem roman yazarları daha çok Doğu Edebiyatı'nın etkisindedirler, Tanzimatçılar daha çok, öyle diyebiliriz aslında. Tanzimat dönemi romanlarında ne canlı bir psikoloji, ne karakter, ne de gerçekçi yaşam sahneleri vardır. Bu nedenle yazarlar tasvir ve tahlilde başarılı olamamışlardır Servet Fünunculara göre. Romanlarda ağırlıklı olarak kişilerin yaşamı ve salon hayatı işlenir. Kişilerin ruh çözümlemelerine, tabiat ve çevre betimlemelerine özen gösterilir. Roman kişileri romantik yönleri olmakla birlikte genellikle modern yaşamın içinden eğitimli, bazen hırslı, bazen isyankar, geleneğin kalıplarını kıran, ümitle bunalım arası gelgitler yaşayan gerçekçi kişilerdir. Bu kişiler karamsar tipler, çapkın ve macera peşinde olanlar, zengin ve Avrupalı tipler olarak da sınıflandırılabilir. Yazarlar konularını psikolojik gerçekliklere uygun olarak serbest bırakır, okuru taraf tutmadan kahramanları anlama ve çözümlemeye yönlendirir. Servet Fünuncular romanlarında Batı tarzı hayatı ve kahramanlarını işlemişler, sosyal yaşamdan da kuvvetli tiplere ve sahnelere yer vermişlerdir. Evet, örneğin Halit Ziya, May ve Siyah romanında Ahmet Cemil, Aşk-ı Memnu romanında Firdevs Hanım, Nihal, Bihter o devir İstanbul'da yaşamış toplumdan kişilerdir. Halit Ziya Uşaklıgil'e sormuşlar o dönem Aşk-ı Memnu romanındaki bu kahramanları, bu tipleri nasıl oluşturdunuz diye. O da cevabı olarak diyor ki esasen Aşk-ı Memnu'da yer alan karakterler o dönem matbuatında, İstanbul'da, Babıali'de her zaman karşımıza çıkabilecek tiplerdi diye cevap veriyor bir konuşmasında. Tanzimat'ta sade dile yönelim vardır. Şinasi ile başlayan dilde sadeleşmeyi Ahmet Mithat uygulamaya çalışır. Fakat özentisiz cümleler kurduğu için bunda başarılı olamaz. Sami Paşazade Sezai dilde sadeleşmeyi savunmakla birlikte sanatlı söz söyleme alışkanlığından bütünüyle kurtulamaz. Bu konuda Nabizade Nazım daha başarılıdır. Servet Fünun roman ve öykülerinde ise sade dil anlayışı bir kenara bırakılmış, son derece süslü ve sanatlı Arapça ve Farsça sözcüklerle yüklü bir dil tercih edilmiştir. Servet Fünun romancıları bu dönemde daha çok Batılı yazarlardan etkilenmişlerdir. Realist romancılardan. Özellikle Halit Ziya Uşaklıgil'in Gustav Flaubert'dan etkilendiğini biliyoruz. Onun bildiğiniz üzere Madame Bovary romanı ile Aşk-ı Memnu romanı arasında tema olarak da büyük benzerlikler vardır. Fransız yazarların etkisiyle realist roman anlayışını Servet Fünuncular benimsemişlerdir diyebiliriz. Realist romanlar olayları, kişi ve çevreyi gerçekçi bir şekilde tasvir ederek anlatırlar. Yazarlar kendi duygu ve düşüncelerini esere yansıtmazlar. Modern roman diyoruz arkadaşlar. Ve olaylar ve kişiler karşısında tarafsız kalırlar. Realist romanlarda eserin üslubu yapmacıksızdır. Servet Fünun yazarları romanda realist ve naturalist yazarları örnek almışlardır. Realist romanda gözlem ve araştırma ön